Cilt kanseri öncelikle bir dermatolog hekimin muayenesiyle teşhis edilir. Biz hekimlerin buradaki teşhis kriterleri öncelikle gözlerimizle bakmaktır. Bunlara baktığımız zaman çok tipik olan cilt kanserlerini rahatça tanımaktayız. Örneğin bazal hücreli ve spinal hücreli dediğimiz derinin üst tabakalarında oluşan kanser türlerinde çok tipik bir manzara vardır. Bunlar kenarları zeminden kabarık, ortaları çukur, krater görünümündeki yaralardır ve uzun süre geçmeyen yaralardır. Hastadan bu anamnezleri aldıktan sonra teşhise kolayca gidebiliyoruz ve bunlardan bir biyopsi alarak teşhis edebiliyoruz. İkincisi de e, benleri kontrol ediyoruz. Bunları gene gözümüzle kontrol edebiliyoruz. Ama bunun dışında günümüzde dermatoskopi dediğimiz bir bilim dalı, dermatolojide bir bilim dalı var. Ki bu dermatoskop dediğimiz bir cihazla, bir aletle deriye bakarak e, o benin derinliğini, e, renk ayrımını yapabiliyoruz. Hatta bunları takip açısından bilgisayarımıza e, koyup bunları daha sonra gelişimini izleyebiliyoruz ve bir kansere dönüşüp dönüşmeyeceğini konusunda daha iyi fikir sahibi olabiliyoruz.